Sen Ben Lenin diye bir şey gelecek.
Aa, evet, evet. Burada hatta birkaç yıl önce ödül aldı bu salonda.
Ha öyle mi? Bilmiyordum mesela ben.
Ah, ah, yeni öğrendim işte.
Ha.
Bunları da bizden öğreniyorsunuz bazı şeyleri de.
Eyvallah. Yıl 99 yani.
Sen kaç yaşındaydın o zaman?
Sayfanın. Ben daha işte 23 falan, 24 yaşlarında falan.
Tam gençlik zamanları.
Evet.
<laughs> Hala yaşlı değiliz yani ama.
Hala yaşlıyız, ölmedik.
Yaşımız çıkmasın ortaya.
Beni ilk defa benimle karşılaşan bir seyirci bana şey dedi, ben sizi adam zannediyordum dedi.
<laughs> Adam zannediyorum derken.
Anlamadım. 20. sezonum şehir tiyatrosunda.
En uzun dayanan oyuncu diyebilir miyiz acaba?
<laughs> Yok canım, nice 40 yıllıklar.
<laughs> İnsanın şehir tiyatrosuna. Şimdi soru hızlı turumuza geçtik.
O.
Şimdi hızlı soru turumuza geçtik. Ben niye saçmaladım? Baştan söyleyeceğim.
Soru hızlı.
<laughs> Soru hızlı çok iyi ya. Soru hızlı olsun bundan sonra.
Sonra
Film başlamış, gidelim.
tamam. <laughs>
2000 dolar. 3605 lira. 3605 lira. Kim alır lan bunu?
Benimle evlenmek ister misin?
Benim için fark etmez. Eğer sen istiyorsan evleniriz. Ne oldu oğlum? Ha? Bana bak oğlum, kaldır kafanı, ne oldu? Ben babamın canına nasıl kıydığını çocukluğumdan beri biliyordum zaten. Sadece neden yaptığını anlayamıyordum.
Bir Dali Muhabbet'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır sizlere kavuşamıyorduk. Pandemi birazcık uzaklaştırmıştı ama nihayet yeni bir sezon, yeni bir bölüm diyoruz. Yanımda çok sevdiğimiz bir oyuncu var. Sevgili Serdar Orçin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Keyifler nasıl?
İyiyim. Çok iyiyim. Yani olabildiği kadar işte.
<laughs> Hepimiz.
<laughs> Hepimiz gibi Arafta duruyoruz yani.
<laughs> Evet. Vallahi özlemişim ben de şu ekipmanları kurduğumuz zamanlar, yani kaç ay oldu gerçekten?
Evet. Kaç ay oldu?
Yani en son ne zaman festivallerde yine herhalde Antalya mıydı? Böyle yine Adana mıydı, hangisiydi?
Adana mıydı bir ya?
Festivallerdi ya da işte tiyatroydu, oyundu falandı.
Hı.
Nasıl geçti pandemi, nasıl bir süreçti senin için?
Valla benim için aslında o kadar kötü değildi biliyor musun?
Öyle başlayalım.
Yani iyi bile geldi diyebilirim. Yani tabii ki hani korkunç kısımlarını atıyorum. Hani dünyanın durması, işte onlarca, yüzlerce, binlerce ölüm falan filan ama evde kalma fikrinden bahsediyorum. Yani mecburen evde kalma durumunda açıkçası ben çok şikayetçi olmadım. Biraz işime de geldi diyebilirim. <laughs> Yani bir tek sezonun ortasında olması. İşte yeni oyunlarım vardı.
Yeni bir şey başlamış mıydı o ara?
Yani bir tane yeni oyunumuz vardı. O böyle tam gaz almış yürüyorduk. O yarım kaldı. İşte iki tane filmimiz vardı. Onlar daha yolculuğuna yeni başlayacaktı.
Yeni yeni festivallerine.
Tam yani aslında sezonun da en güzel zamanı bizim için. Hani biliyorsun Mart'tan sonra işte Nisan olacaktı, Mayıs olacaktı.
Tabii tabii. Genelde Eylül, Ekim böyle bir yoğun olur. Sonra bir duraksama olur.
Evet.
Mart'ta, Nisan'da böyle bir hız alırız.
Evet. Tam o tarihler işte dolayısıyla Biraz kursağımızda kaldı <laughs> bazı şeyler.
Tam ona geldi.
Onları da şimdi işte burada olduğu gibi böyle biraz derme çatma bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Ne yapalım?
İnşallah güzel geçecek yani, bunu iyi atlatırsak.
Umarım, umarım yani.
Yeni bir şeyler öğretti gerçekten de, hani dijitalleştik galiba.
Bayağı şeyler. Tabii tabii, yeni şeyler kattı hepimize.
Bazı filmlere işte online kavuştuk, evde izledik ilk filmleri ya da işte tiyatrolar mesela şu an dijital çekiliyor.
Aynen. Yeni bir biçim bile doğurdu diyebiliriz.
Bakalım inşallah.
Özellikle tiyatro anlamında çok acayip şeyler oldu yani.
Evet. Bir de tiyatrolar demişken bu ara tabii tiyatroların durumu çok daha kötü oldu. Orada çalışanlar vesaire, oyuncuların durumu çok daha kötü oldu.
Hı hı. Hı
Bunun için bir proje yaptılar. Dayanışmanın Yüzü Şiir. Sen de orada güzel bir şiir okudun.
hı. Hı hı.
Turgut Uyar'ın Sonsuz Öbürü.
Evet. O çok güzel bir süreç. Ben yani Oyuncular Sendikası Yönetim Kurulu'ndayım. Şunun için söylüyorum. Yani bu projelerde birçok paydaş, sivil toplum kuruluşu tabii ki yan yana geliyor, bir araya geliyor ve bir takım çağrılarda bulunuyor. İşte kendi tabanını bir araya getirmeye çalışıyor. Dediğin gibi sigortasız ya da güvencesiz çalışan insanlar çok büyük sıkıntı yaşamaya başladı. Gündelik özellikle kazançlarıyla hayatını devam ettiren arkadaşların. Dolayısıyla onlara bir destek olsun diye biz de elimizden gelen ne var diye projeler ürettik. Onlardan biriydi. Bir sürü tabii ki oyuncu arkadaşımız, yazar arkadaşımız işte destek oldu. Oradan şiirlerini okudular. İşte destek olmak isteyen insanlar da oradan bir takım bağışlarda bulundular ve birçok arkadaşa ulaştı. Bunu da biliyorum.
Çok güzel.
En azından bir şey değilse de küçük bir katkı.
Yani oyuncuların özellikle bunu bu kadar, bu derece düşünmüş olması çok değerli bence.
Tabii tabii.
Hep birlikte bir şeyler yapıldı en azından.
Bu korkunçluğun bize öğrettiği şeylerden biri de yani aslında biliyorsun da hani bir araya gelme fikri, hani bir arada durma, birbirine destek olma fikri için de acayip iyi bir şey oldu.
Hı hı.
Bir de böyle çalışma koşullarının artık yeniden gözden geçirilmesi gerektiği, bazı şeyleri çok kutsallaştırmadan biraz realist olunması gerektiği ile ilgili böyle fikirler edindik.
Aynen öyle.
Güzel oldu bence.
Evet, her şeyi kattı, bunu da kattı.
Evet.
İnşallah daha kötüsü olmadan o öğrendiklerimizle bir yol alırız yani diye düşünüyorum.
Umarım, umarım.
Pandemiyi bitiriyoruz, biraz Serdar Orçin diyoruz. Hadi bakalım yol alıyoruz hep birlikte.
Hadi bakalım.
Tiyatroyla tanışma lisede başlıyor değil mi?
Lisede başlıyor, evet.
Evet, lisede herkesin de bildiği bir anı, o Brecht'in oyununu izleyerek. Değil mi?
Evet, evet. Meşhur Mehmet Beyazıt Lisesi. Kısaca hemen anlatayım.
Evet.
Lise 2. sınıfta okulun işte tiyatro etkinliğine davet edildik. Yani tiyatronun kendi oyununa hep birlikte gideceğiz mecburiyetten yani. Biz de okul kırılıyor diye çok mutlu bir şekilde gittik oraya.
Hiç alakası yok ama ne oyunculuk, ne tiyatro, ne hiçbir şey.
Hiç alakam yok. Hiç, hiç sıfır yani. Öyle lay lay yapmaya gittiğimiz bir anda ben böyle bir şey izledim ve yani şoke oldum, sarsıldım böyle ne oluyor burada falan diye. Ya o gün orada karar verdim yani seneye mutlaka orada olacağım diye.
Öbür sene gittim, katıldım o kol şeye çalışmalara ama hani tiyatro kolu, işte kütüphane kolu ya da bilmem ne kolu, yani öyle kolu diye adlandırılacak bir yer olmadığını, oranın çok çok köklü bir amatör tiyatro çevresinin içinde de meşhur bir grup olduğunu öğrendim tabii o vesileyle. O sene tabii hemen kaldım lise 2'de.
Liseden kalan bir öğrenci.
Sonra işte orada 3 sene yani oraya devam ettim. Sonra da hayatım o şekilde.
Sonra tabii lise tiyatrosu, işte Müjdat Gezen'e girmeyle yol alınmış.
Evet, aynen.
Gayet de güzel.
Müjdat Gezen.
Ama asıl oyunculuk tabii ki yani asıl ve net olarak İstanbul Şehir Tiyatrosu'yla başlıyor zaten. Orayla da devam ediyor.
Okuldayken de yani daha okula girmeden önce de ben aslında bir ücret karşılığında tiyatro yapıyordum. Yani oynuyordum yani bir yerlerde ama tabii ki o sayılmaz.
Ama olsun yani şans gülmüş hemen.
Yapıyordum, evet, ben okuldayken de yapıyordum. Hatta ikinci sınıftayken Devlet Tiyatrosu'nda yövmiyeli olarak çalışmaya başladım. Ve 99 yılında mezun olduğum yıl yani Şehir Tiyatrosu'na girdim ve o seneden beri de 20. sezonum Şehir Tiyatrosu'nda.
En uzun dayanan oyuncu diyebilir miyiz acaba?
<laughs> Yok canım.
<laughs> İstanbul Şehir Tiyatrosu'na.
Nice 40 yıllıklar, nice 50 yıllıklar.
Aa,
Tabii çok şanslı da bir insanım.
yani sizin dönemden bahsediyorum tabii.
Tabii tabii. Hayranlıkla izlediğin, daha önceden böyle hani ekrandan ya da sahnede izlediğin insanlarla bir anda böyle sahnede karşılaşmak falan çok enteresan duygular yani.
Var mı öyle tuhaf bir anı böyle sahnede ya da ne bileyim şöyle?
Ya tuhaflığı şöyle, en hani bariz anlatabileceğim şey şu. Okula girmeden önce de, okuldayken de, sonra da izlediğim, yani hep Türkiye'de bilmiyorum izlemeyen kalmış mıdır, Lüküs Hayat'ı 3 ayrı kuşaktan izlemiş biriydim yani tiyatroya girdiğimde. Yıllar sonra o oyunda ben Memiş rolünü oynadım ve yani buna inanamadım. Hani Zihni Göktay'la falan oynamak tabii çok acayip bir şeydi. Yani 3 ayrı kuşaktan izliyorum. Yani kadro sürekli değişiyor. Zihni abi sabit tabii ki. <laughs> Onun dışında 3 ayrı kadrodan izlemiştim.
Kaçıncı kuşak?
Ben de işte kim bilir kaçıncı kuşak oyuncu kadrosu bilmiyorum onu ama ben de onda oynadım yani.
Of, çok güzel bir şeymiş o ya.
Evet, enteresan bir anıydı benim için.
Gerçekten hiçbir oyuncu için başka biri olsa da unutmaz onu gerçekten.
Evet, çok acayip bir şeydi yani.
Olmuş gerçekten. Selamlar olsun Zihni Göktay'a da, çok severiz kendisini.
Tabii ki. Evet, evet.
<laughs> Şimdi ben röportajdan önce birçok filmi tamamlamaya çalıştım. O kadar eksiğim varmış ki işte Can'ı izlememişim, Ali'nin 8 gününü izlemedim, Yazgı'yı, Karnaval falan derken Karnaval'ı da pandemide izlemiştim. Onu ilk onunla başladım.
Hmm.
Onu da çok beğendim. O kadar hani kadar derin bir filmmiş ki yani o süpürgenin peşinden koştur koştur Allah'ım yani dedim.
Evet.
Ama sinema gerçekten hani çok yaratıcı bir alan.
Hı hı.
Yönetmenin sanatı derler ama işte oyuncunun kattığı çok bambaşka şeyler de oluyor ve yıllarca konuşuyoruz o oyuncunun performansını aslında.
Hı hı.
Hani senin de hani filmografiye baktığımız zaman çok tuhaf bir şey var. Birçok filmde oynuyorsun. Özellikle bağımsız ama hani genelde bağımsız.
Hı hı. Hı hı.
Bir de şu dönemde de çok tartışılıyor. Aynı oyuncuyu görüyoruz falan işte.
Hı hı.
Bir de bu dönem işte Tansu Biçer, sen bir de Müfit Kayacan. Üçünüz böyle bir bayağı filmlerde oynayan oyuncular olarak anılıyorsunuz. Bunun bir eksisi var mıdır yoksa gerçekten hani yani güzel bir şey duyduğun zaman da mutlu ediyor mu?
Etmez mi? Tabii ki çok mutlu ediyor. Çok mutlu oluyorum. Yani bu projelerde olmaktan da çok mutlu oluyorum. Zamanla öyle bir şey oluşmuş olabilir. Ama hani bunun için bir çaba sarf etmek, yani sadece biz oynayalım işte. Bir araya gelip böyle biz işte kapatalım burayı falan, burası bizim olsun falan gibi bir şey olmadı.
Üçümüz olalım bir şey oluşturduk.
Sinema öyle ben oynayacağım bu rolü deyip de gidebildiğiniz bir alan değil yani. Biri oturuyor, yazıyor, bir şey hayal kuruyor ve hayalini gerçekleştirirken yolculuğuna kimi katmak istediğine o karar veriyor sonuçta. O noktada da tabii yani tiyatroda da, televizyonda da keza öyle ama sinemada biraz hani ben oynayayım gibi bir durum çok rastlanabilir bir şey değil. Yani bu tür filmlerde anlamında söylüyorum. Dolayısıyla orada yani tırnak içinde söyleyeyim, yani biraz tercih ediliyorsunuz da ondan oluyor.
Peki şey mi oluyor? Yani mesela bir filmde gerçekten çok güzel bir karakter elde ediyorsun, ödül alıyorsun, topluyorsun bütün ödülleri falan filan derken aynı rol sana geliyor. Yani yine benzer film, daha önce ödül aldığın film.
Hmm. Hmm. Hmm.
Birçok oyuncudan da bunu duydum aslında.
Evet.
Yani bir filmde çok ödül aldıysan aynı rol geliyor sana sürekli.
Hı hı.
Bunun sıkıntısı da yaşanıyor mu?
Evet. Yaşanıyor. Yaşanmaz mı? Yani bizde bu bir basmakalıp bir durumdur ve hep böyledir. Böyle bir şeyi diyelim ki iyi bir performansla üstesinden geldin. Sektörün durumuyla da biraz alakalı aslında. Yani yapılmışı var. Hani garantiye almaya çalışıyor yapımcısı, yönetmeni. Bir risk göze almak, tırnak içinde risk göze almaktansa hani yapılmışı, deneyimi falandan dolayı o insan tercih edilebiliyor. Ben şöyle, yani bu sürede gözlemlediğim şey şu, bu yavaş yavaş kırılıyor. Yani bir oyuncunun aslında farklı rollerde görülebileceği, yani bir oyuncunun buna muktedir olduğunu, bunun için eğitim aldığını <laughs> falan yavaş yavaş sektör kabul etmeye başladı.
Evet, evet. O güzel bir şey işte.
Ama bu evet uzun süre böyle devam etti, edecektir de muhtemelen. Her oyuncu ister yani bir filmde bir şey oynadıktan sonra tam ters köşe bir şey oynamayı herkes ister. Ama öyle kolay olmuyor ne yazık ki bu işler maalesef.
Ya biraz galiba Ali'nin 8 günüyle mi başladı bu süreç? Hani oradaki karakter mesela çok pasif, durgun ama işte finalde mesela çok artıyor.
Hmm. Hmm.
İşte ama Can'daki karaktere baktığın zaman ya çok pislik, dalmak istiyorsun, böyle ümüğünü sıkasın gelen karakter.
Hmm. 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 Hmm.
Karnaval'daki mesela yine biraz daha yakın ama o daha mesela mücadeleci.
Mülayim de bir karakter o yani.
Evet evet. İşte en son şey izledim yine Zeki Demirkubuz'daki, Allah'ım o zaten beni her yerimi boğdu o karakter yani.
Hmm. Evet, evet.
Yazgı. Üçüncü sayfayla yazgıyı <laughs> karıştırıyordun. Üçüncü sayfada ama şey olmuş galiba, Zeki Demirkubuz'da orada bir ufak bir rol olmuş.
Yazgı.
Sonra yazgıda başrol.
Evet, üçüncü sayfa benim ilk kamera deneyimim, ilk hayatımdaki ilk rolüm. Sonra da işte Yazgı geldi. Birbirinden farklı roller oynamaya da aslında belirli bir süreden sonra elde edebildim diyebileyim yani.
Ama 3. sayfayla yazgıdaki karakterler çok bambaşka bence. Hani ya 3. sayfadaki karakteri hani daha şey başrolde olduğu için, Ruhi Sarı başrolde olduğu için onun öz gözünden izliyoruz ama hani yazgıdaki çok daha çok durgun.
Tabii ki, tabii ki. Evet, evet.
<laughs> Özellikle niye hapse girdin abi diye <laughs> yakasından tutup bir saat umursamıyor her şeyi abi, bir şey umursa yani.
<laughs> Evet. Evet, evet ya.
Çok tuhaf bir karakterdi o.
Çok tuhaf bir karakter. O gerçekten çok enteresan kült haline geldi. Tabii biraz şey, yani Zeki abinin tabii ki sineması ve senaryo biçiminin yanı sıra Camus'un yabancı romanının da Türkiye uyarlaması gibi düşünelim.
Evet, öyle bir şey de var, çok güzel.
Yani tabii ki olağanüstü bir karakter. Başa çıkılması da zor bir karakterdi ama tabii orada Zeki abinin tecrübesi ve Zeki abinin becerisi, dehası o filmi oluşturdu. Ve ilk çekildiğinde de öyle yani hani çok da bilinemedi. Yani o sırada sadece sinema çevresinin bildiği bir filmdi. Sonra böyle hani CD'ler falan çoğalmaya başladıktan sonra birdenbire inanılmaz bir yolculuğu oldu Yazgı'nın. Hala da öyledir yani.
Yani festivallerde de bol bol dolaşıp ödül toplamış zaten.
Tabii tabii.
Üçü de ikisi de. Bütün filmleri gerçi Zeki Demirkubuz'un ama hani o ikisinin çok güzel kaderleri olmuş.
Evet.
İkisinin galiba bir mekanda aynı çekiliyorlar. O yazgının finaliyle üçüncü sayfanın baş sahnesi aynı yerde galiba. Onu hissettim. Bir de apartman mı yeni aynı dedim de.
Şey Biri giriş katı, biri alt kat diye hatırlıyorum ben. Ama aynı bina mı ondan emin değilim de değilse de bile yan yana falan gibi yani Cihangir sonuçta oralar.
Yazgıda bu işte artık dışarı çıkıyorsun, işte mutlu değil misin? Benim için fark etmez de diyor.
Ha.
O sahnenin oradaki odayla şey aynı galiba. Üçüncü sayfadaki şey Ruhi dövdüğü sahne Emre Elçiboğa'nın.
Üçüncü sayfadaki mi? Ha.
Çünkü orada da kapı kapanmıyor falan.
Evet. Olabilir.
Mekanı benzettim çünkü.
Bilmiyorum, benziyor. Doğru. Dayak yediği sahneyle anladım.
Evet.
Savcıyla bizim sahnemiz.
Evet.
Ben onu bilmiyorum. Olabilir.
Evet.
<laughs> Yıl 99 yani şey. Üçüncü sayfanın.
Sen kaç yaşındaydın o zaman?
Ben daha işte 23 falan, 24 yaşlarında falan. Tamam.
Tam gençlik zamanları.
Evet.
<laughs> Hala yaşlı değiliz yani ama.
Hala yaşlıyız.
Yaşımız çıkmasın o. Peki bir karakter yani bir oyuncuyu özellikle sinema için bunu sormak istiyorum. Yani bu kadar çok film olduğu için. Gerçekten ben bu karakteri canlandırabilirim. Bu karakter benim karakterim dedirten şey ne oluyor?
Tabii ki senaryo, yani senaryonun yani sadece senin karakteriyle ilgili değil. Tabii totali de çok önemli bir hal. Orada demin konuştuğumuz şeyle alakalı bir durum var. Yani bunu ben yapmak istiyor muyum? Beni heyecanlandırıyor mu? Ben ne katabilirim? İyi yazılmış bir karakterse zaten okur okumaz bunu anlıyorsun. Sadece kendi karakter üzerinden değil ama senaryonun totali de çok önemli oluyor. Neyin içindeyim ve bu beni heyecanlandırıyor mu? Beni en çok bu enterese ediyor. Şunu da söylemek lazım. Yani bir yıl içinde elinize 100 tane sinema senaryosu gelmiyor. Hani bunu da Konuşmak lazım. Yani anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Başından beri böyledir diye düşünüyorum.
Böyle tabii yani biz öyle 20 projeden birini seçiyoruz falan gibi bir durum yok. Sonuçta sektörümüzün durumu belli. Yılda kaç tane sinema filmi çekildiği belli. Biçimsel olarak sen neredesin falan. Onlardan kaç tane geliyor ve kaç tanesini değerlendiriyorsun sen? Dolayısıyla hani bir şeye karar verdiğimde tamam bu yani her şeyiyle bu falan anlamında değil. Tabii ki o sırada o anda denk gelenler içinde en olur diyebildiğin, kendini var hissedebildiğin senaryoya okey diyorsun.
Yani hep eleştirildiği şey, yani başta da söyledim. Yani aynı karakterler canlanıyor. Bence öyle değil. Mesela işte Karnaval'daki Alice'den bahsedelim.
Hmm, hmm, hı hı.
O böyle çok naif, işte yapmak bir şeyler istiyor. İşte travması var, babayla yaşadığı bir travma var.
Evet.
İdeali var. O süpürgeyi satmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ali'nin 8 gününde çok çekingen bir adam. Aşık mı belli değil ama aşk bir şekilde onu çok bambaşka bir hale getiriyor. Finalde çok daha bir şey görüyorsun falan.
Hı hı.
O yüzden bence bambaşka karakterler.
Valla bence de öyle. Birbirine benzeyen tarafları mutlaka vardır da bizde bu da çok değerlendirilmeye alınmıyor ya da kıstaslar böyle çok net belirlenmiyor. Mesela Karnaval'la Eve Dönüş'ü ben aynı sene içinde çektim. Ve aynı yıl içinde giren bu iki filmin mesela değerlendirilmesini isterdim. Yani bir oyuncunun iki farklı şeyde görüldüğünü ve nasıl görüldüğünü, yani illa olumlama anlamında demiyorum. Bir tane böyle bir şey, bir tane de böyle bir şey. Aynı yıl içinde bir oyuncunun bu şekilde değerlendirilmesini isterim. Ya da geçen sene başka bir şey oynamış.
Bu şimdi değerlendiriliyor işte uzun zaman önce ve Ceviz Ağacı.
Bu sene evet. Gibi gibi. Dolayısıyla bence de farklı karakterler ama işte daha hala alıyorum. Yazgıdaki karakteri de bir psikopat olarak değerlendirebiliyor birisi. Behzat Ç'dekiyle benzer bir şeye sokabiliyor seyirci.
Can'daki mesela o ayrı bir manyak.
<laughs>
Peki hiç canlandırmadın ya iştahlanarak bu karakteri canlandırabilirim dediğin bir karakter var mı? Ya psikopat olur, ne bileyim, eşcinsel olabilir.
Ha. Oyuncular sever böyle ekstrem karakterleri oynamayı. Severim, isterim yani ekstrem karakterler oynamak, oynanmamış yani bu ülkede henüz yapılmamış karakterleri canlandırmak isterim.
Özellikle şu an dijitalleşiyoruz. Hani dijitalde biraz daha rahat rahat işte Netflix'tir, ne bileyim Blue TV'de falan böyle daha değişik.
Evet.
Özellikle mesela Çıplak diye bir dizi izledim Blue TV'de ve bizim ülkede böyle bir şey yapılmış ya helal olsun dedim ya.
Tabii ki. Evet, evet, evet.
Gerçekten yapılabilirmiş yani.
Aynen. Yapılabilir. Bu o mecra çok iştah açıcı bir taraftan. Öyle projeler de var. Bir tanesini şimdi söyleyemem ama bir tanesiyle böyle anlaşmamızı bile yaptık yani.
Hadi.
Prensibal anlaşmamızı bile yaptık.
Of süper.
Fakat çekilmesi ve yayınlanması çok zor bir şey.
Hadi bakalım.
Fakat çok isterim gerçekleşmesini ve arzu ettiğin gibi ekstrem bir şey yani.
İnşallah olur inşallah.
Benim için yani bugüne kadar hiç yapmadığım bir şey.
Şimdi bizi buluşturan iki film var. Uzun zaman önce ve Ceviz Ağacı. İkisi aynı döneme geldiler. Birisi Adana'da açtı, birisi Antalya'da açtı derken. Şimdi uzun zaman önceyle başlayalım o zaman. Aynı dönem mi çekildi öncelikle?
Birer yaz arayla. Önce Ceviz Ağacı çekildi.
Pardon, hayır, tam tersi. Önce Uzun Zaman Önce çekildi. Ondan sonra Ceviz Ağacı çekildi.
Ya aslında yine bunlar da benzer olsa da hikayeleri, karakterler bambaşka.
Bambaşka, evet. Ceviz Ağacı böyle daha tek karakter odaklı. Uzun zaman önce iki kardeşin hikayesi, iki erkek kardeş özellikle bastırarak söyleyeyim. İki erkek kardeşin bir kasabada başlarına gelen bir olay karşısında işte mini çapta bir macera yaşıyorlar ama biz tabii ki polisiye bir şey değil de daha böyle iki kardeşin aslında
Çatışma, biraz işte...
biraz birbirleriyle değil de aslında babayla olan çatışması, daha doğrusu yetiştirilme tarzları ve bir olayı böyle çözmek için kullandıkları yöntemler, bu sırada birbirlerine karşı durumları gibi.
Bir de orada o cinayet çok güzel bir merak unsuru oluşturmuş filmde.
Hı.
Güzel de yaymış o merak unsurunu. Film boyunca merak ediyoruz.
Evet. Evet, evet, evet. Yani dolayısıyla onun için dedim yani polisiyeden çok aslında bu hikaye yaşanırken, bu olay yaşanırken iki kardeşin biz geçmişleriyle de yavaş yavaş bağlantılar kurmaya başlıyoruz ve onların tepkilerinden nasıl bir şey yaşadıklarını anlıyoruz.
Özellikle o çatışma sahnesi kardeşleriyle ve hani senin oradaki performansın zaten uçup götürüyor.
Hmm.
Yani filmin en doruk ve en zirve uç sahnesi bence çok da güzel bir sahne.
Güzel sahneler var. Filmin senaryosu da çok güzel. Zaten Cihan çok sevdiğim bir dili var. Bu ilk filmi gerçi ama daha önce tiyatrosu vardı Cihan'ın. Ben onun oyununu da izlemiştim. Kalemini çok seviyorum. Bundan sonra yapacağı işleri de çok merakla bekliyorum ve önümüzdeki yıllar iyi ürünler verecek bir arkadaşımız, dostumuz Cihan Sağlam.
Nasıl geçti onun çekim süreci?
Çok güzel geçti.
Bir kasabada geçti galiba.
Kasabada, Hatay'da çektik. Ve tabii ki senaryosunun çekiciliği biraz zaten atmosferiyle ilgiliydi. Cihan böyle oyunculuktan geldiği için, oyuncu kökenli olduğu için böyle biraz senaryonun sol kısmı bayağı roman gibiydi.
Aslında bak onu merak ediyordum. Onunla ilgili bir sorun vardı. Araya bak kaçmış o.
Hmm.
Mesela Borç'ta da Vuslat da mesela oyuncu. Neden Tarkovski olamıyorum da bence çok güzel bir rolü var.
Ha, evet.
Oyuncunun yönetmenlik yapması sana bir şey katıyor mu bir oyuncu olarak? Yoksa daha yani aynı mıdır normal bir yönetmenle?
Yani tabii ki ya oyunculuk deneyimi olan biri her zaman oyuncunun yanında olur. Empatisi çok daha güçlü olur. O yüzden işinizi kolaylaştırır dolayısıyla. Cihan direkt yani konservatuvarlı bir oyuncu. Vuslat oyunculuk da yapan aslında bir sosyoloji mezunu bir insan. Yani o zaten o ayrı bir şey.
Bambaşka.
5-10 parmağında ayrı marifetler olan bir insan o. Burada işimi tabii ki Cihan'ın atmosferi, işte o oyuncuya çok iyi gelen, hani sol tarafı acayip yazmış falan ve çekerken de bunu çok iyi kullandı. Yani kasabanın atmosferini de filmin gerilimine katmayı başardı. O yüzden benim için bu anlamda çok güzel, tatlı bir deneyimdi.
Tabii Ceviz Ağacı da sonradan çekildi. Oradaki Hayati çok daha bambaşka. Bir edebiyat öğretmeni çok...
Evet, Hayati biraz daha başka. Onun travmaları Bir tık daha ağır çünkü biraz şeye dayanıyor. 80 darbesini yaşamış 40'lı yaşlarında.
Bunu izleyene de yaşatıyor.
Evet, o olanların ikinci kuşağı üzerindeki etkilerini anlatıyor. Yani babası, teyzesi, halası gadre uğramış insanların çocukları, yani Hayati o sırada çocukmuş. Büyüdüğünde işte babasının intiharı üzerine bunun peşinden koşuyor. Nedenini anlamaya çalışıyor. Kendi de zaten bir edebiyat öğretmeni ve yazar, kitap çıkarıyor, yazamıyor falan. Biraz böyle kişisel bir yolculuğa çıkıyor aslında.
Yani kendi içinde biraz egosu da var ama onu çok da kendine yapamıyor gibi sanki. Kendinde gösteremiyor, gerçekleştiremiyor.
Gerçekleştiremiyor. Biraz işte sorununu çözmeye çalışan biri diyelim. Aslında bir dönüşüm hikayesi bile diyebiliriz. İnsanın bir karar vermesi artık ve gerçeklerle yüzleşip bir takım şeylerin bedelini ödemeden de dönüşemeyeceğini gösteriyor Hayati kendi hayatında. Yani kendine kanıtlıyor bunu. Çok kıymetli bir cümlesi olduğunu düşünüyorum onun da. Kadın cinayetleriyle ilgili bir mesele değil tek başına ama bazı durumlarda yaptıklarımızdan sorumlu tutarız kendimizi. Filmde şöyle çok önemli bulduğum bir cümle var. Yani yapmadıklarımızdan ve yapamadıklarımızdan, gözümüzün önünde olduğu halde bir şey yapmadığımız şeylerden de sorumlu olabiliriz gibi bir şeyi var. O yüzden seviyorum o filmin bu bağlamdaki cümlesini.
Evet, güzel cümleleri var. Birazcık daha rahat anlatabilse bence çok daha güzel olacaktı yani. Yoksa hani harcanmayacak bir senaryo bence Ceviz Ağacı.
Eyvallah.
Şimdi hızlı soru turumuza geldik.
Nasıl, ne yapacağım yani?
Vallahi arda arda sorular soracağım.
Çat çat. Tamam.
Güzel cevaplar almaya çalışacağım.
Hadi bakalım.
Bazılarının cevaplarını biliyorum hani yine sorulmuş ama.
Kısa, uzun falan değil yani. Böyle kısa cevaplar mı vermem gerekiyor?
Yani çok uzatmasak olur.
Uzatmaya da gerek.
<laughs> Ya uzatma yani, rahat rahat.
Tamam.
Ama keyfine de bak.
Tamam.
Çocukken bir hayal kahraman ya da süper kahraman, çok sevdiğim bir süper kahraman var mıydı?
Böyle isimli değil ama pilotluk benim için bir şeydi. Acayip. Ya birçok çocuğun vardır ya. Benim için de böyle evet uçmak, yani pilot olma şeyi hayalim vardı.
Uçmak. Ya bu filmi izlerken, yani işte bir film izliyorsun. Ya bunun kadrosunda keşke ben de olsaymışım ya. Ne güzel hikayeymiş falan dediğin bir film var mı? Yabancı olur, yerli olur.
Yani yerlilerden Yeşilçam'ın o en eğlenceli kısımları, Ertem Eğilmezli filmlerin içinde olmayı çok isterdim. Evet.
Ya hepimizin isteği o Münir Özkul, Adile Naşit'in bir çocuğu olmak.
<laughs> Çok isterdim yani gerçekten.
<laughs>
Ya çok var şimdi böyle kısa hızlı söyleyemeyeceğim ama yani ne bileyim bir Kubrick filminde olmayı isterdim ya galiba. <laughs>
Bir Kubrick filmi seçtik. Otomatik Portakal olsun.
Olabilir.
Ah. Peki rol var mı? Ya şu rolü keşke ben oynasaydım, ne güzel yap.
O zaman buna da böyle genel bir şey söyleyeyim. Ya böyle aslında ben bir karakter yaratmak isterdim. Böyle şey gibi yani örneğimi söyleyeyim hemen. Peter Sellers gibi bir şey yapmak isterdim ben de hayatımda. Yani onun yaptığını değil de ben de bir tane onunki gibi bir karakter çıkarıp böyle onu oynamayı çok isterdim.
Güzel. Hadi bakalım izleriz inşallah. Bir film çekmeyi düşünüyor musun? Var mı? Yazdığın senaryo falan.
Bir gün böyle bir şey yapmak isterim. Oyun konusunda yani bir oyun yazmak da olabilir, yönetmek de olabilir. Daha yakın geliyor bu bana. Ama bir gün bir kısa film Çekmeyi çok isterim yani.
Yani oynadığın bir filmle ilgili aldığın en ilginç yorum.
Filmle ilgili.
Ha, film ya da karakterle ilgili. Yani çok gülmüştüm dedin ya da abi bu rol, bu eleştiri de yapmayın ya falan dediğin bir şey.
Ya en abu aklıma ilk şu geldi. Bir söyleşide yani beni ilk defa benimle karşılaşan bir seyirci.
Bana şey dedi, ben sizi adam zannediyordum dedi.
<laughs> Adam zannediyorum derken?
Anlamadım. Yani ben onu şey gibi düşünmek istedim. Yani beni böyle hani perdede gördüğü için daha kocaman.
Daha büyük böyle yani yaş olarak ya öyle ona yorumlamak istedim, <laughs> bilmiyorum.
Ha, o manada.
O yüzden ya böyle bir es yaşanmıştı ve sonra başka soruya geçmiştik.
<laughs> Bence de en iyisi yorumlamışsın. Adam sanmıştım.
Öyle en abuk durum buydu yani.
İyiymiş. Evet, en ilginç tepki gerçekten de buymuş.
Ben seni adam sanıyordum.
Hayatının filmi.
Benim oynadığım mı? Yoksa izlediğim mi?
Yani izlediğin en beğendiğin film.
Hayatım.
Kendi filmlerinden de seçebilirsin istiyorsan. Bir Kubrick filmi mi geliyor yoksa?
<laughs>
Valla aklıma bir şey geliyor. Hayatımın filmi diye böyle bir tane filmim yok aslında ya.
Bir sürü film.
Bir sürü film var. Şeyler diyeyim o zaman. Charlie Chaplin filmlerinin hepsi yani.
Şimdi son köşemizdeyiz. İki şıkta sen iki seçenek veriyorum. Birini seçmek zorundasın.
Tamam.
Hadi. Kesme çorbası mı tatlı çorba mı?
Kesme çorbası.
<laughs> Bayburtlu işte. Kendini belli ediyor her şekilde abi.
Kaldı ki
Şey de çok sevilir bizde. Tatlı çorba da çok sevilir ama kesme çorba.
Yani korktum dedim, ikisini de bilmiyorsa şimdi kendi de rezil olacak, ben de rezil.
ay. <laughs>
<laughs> Çünkü ben Bayburt'ta hani doğmuşsun ama çok yaşamadığımı bildiğim için dedim.
Evet evet ama biliyorum.
Ama çok mutlu oldum, süper. Marvel mı DC mi?
Marvel. <laughs>
Marvel evrenimiz süper. Shakespeare mi Çehov mu?
Uuu.
Hadi bir saat düşünelim, hadi bakalım.
Hadi
Bakalım ya. Yapılmaz ama ya bu. Öf.
Hiç oyunlarında oynadım mı ikisinin de?
oynadım. Oynadım. Nasıl oynamayacağım?
Evet.
Shakespeare.
Ama yani böyle yandan bastıra bastıra cevap verdi, süper. Wes Anderson mı Gaspar Noé mi?
Ah bu da zor. Wes Anderson.
Çok daha romantik, naif. Senin filmlere kaydık.
Evet.
Programımız bitti.
Öyle mi?
Evet.
Aa, rüzgar gibi geçti.
Nasıl geçti? <laughs> İlk pandemi röportajımızı, programımızı gerçekleştirmiş olduk. Çok teşekkür ederim hemen konuk olduğun için.
Harika. Ben teşekkür ederim konuk ettiğin için.
Evet, enteresan oldu gerçekten de. Çok özlemişim ben de artık insanlarla yakın yakın bir sohbet edebilmeyi.
<laughs> Evet. Evet.
İnşallah yakın zamanda yeni bir film olursa.
Umarım.
Sen Ben Lenin diye bir şey gelecek.
Aa, evet, evet. Burada hatta birkaç yıl önce ödül aldı bu salonda. Yapım desteği ödülü aldı.
Ha öyle mi? Bilmiyordum mesela ben.
Ah, ah, yeni öğrendim işte.
Öyle mi? Ha.
Bunları da bizden öğreniyorsunuz bazı şeyleri de.
Eyvallah.
O gelecek ama o da işte aynen çekildi. Ondan sonra koptuk, ekipler gitti, sonra pandemiler oldu falan filan. Yani ne durumda bilmiyorum ama hani işler yoluna girdiğinde ilk o gelecek. Ondan sonrasını ben de bilmiyorum.
Ondan sonra da yavaş yavaş gelir artık.
<laughs> Umarım.
Birkaç günlerde.
Evet.
Buluşuruz inşallah.
Umarım. Sağlıklı günler.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle. Böyle artık yapıyoruz, sarılamıyoruz. Sarılıyorduk ama artık bu var. Bu var.
Bu var.
Herkese görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
<laughs>